Öyle mi? Kemal Şeker, tanıyor musun Kemal Şeker'i?
Yok.
Kemal Bey günaydın. Kemal Bey.
Kemal Şeker kim? Ben tanımıyorum.
Günaydın.
Günaydın. Tanıyor musunuz siz Yadigar Bey'i?
Tanıyorum, bu tam üç üçkağıtçının Allah'ı bu. Bizim oraya Hocayım diye geldi. Bunu orada muhtar bunu işte hoca diye atanmış diye gönderdiler buraya.
Hocayım diye geldi.
Neyse bir ay kadar falan durdu. Bunu namaz kılışından ben orada fahri imamdım. Bunun hoca olmadığını okuyuşundan anladım. Ondan sonra dedim,
Nereye hoca? Bir dakika, nereye hoca diye geldi? Camiye mi?
he, camiye hocayım diye geldi bu, tamam mı?
Nasıl gelecek camiye canım? Diyanet İşleri atamıyor mu onu?
Hangi camiye?
Ya atıyor da bunu bizim oranın muhtarı oraya demiş ben muhtarım. Bizim camide de o zaman ben fahri imamlık yapıyorum.
Ha siz Fahri imamdınız camide.
Evet. Neyse bu
Sizin yanınıza mı getirdi muhtar?
aynen.
Yardımcı olsun diye.
He, dernek başkanına söylüyor. O da tabii o geldi. Sen dedi bu dedi şimdilik bir ay falan o zaman yaz tatilinde çocukları falan okutuyorduk.
Ha.
Sonra bu geldi bunu okuyuşuna baktım ben. Geceleri bu gündüzleri kılıyor da sessiz ya. Geceleri geçmiyor camiye. Bir gün çoraplarımı giymedim. Dedim ki buyurun camiye geç. Okuyuşundan anladım bunun hoca olmadığını.
Yalan konuşuyorsun.
Ondan sonra neyse dedim ki o şeye dernek başkanı dedim bunu dedim cuma günü hoca olup olmadığı belli olur.
Bu o tarafta.
Eğer cuma namazını kıldırsa dedim.
<laughs>
Sonra ben
Yalan konuşuyor.
Ay çok komik, fıkra gibi.
neyse Müge Hanım cuma günü oldu.
He.
Tam cuma günü olacak dedi ki ben dedi yarın nişanlanıyorum.
He.
Hayırlısı tamam dedim hayırlı olsun. Ama dedi
Kıldıramayacak ya.
Yalan.
evlendim kızı dedi başı açık dedi. Ya dedim komşusun dedim bak böyle böyle.
Yalan.
Bu zamana kadar gelmiş bundan sonra olsun ona göre kabul edersin.
Yalan. Yalan hocam.
Tam cuma namazını olacak mı canım? Eğer ben nişanlanıyorum diyor. Lan dedim cuma günü buldum nişanlanma. Bunun gecesi var şeyi var. Maksat cuma namazını kıldırmamak için bilmiyor ya. Bunun oradan hoca olmadığını anladık biz. Hatta şikayet ettik bu 1,5 ay falan yattı cezaevinde. Bunu Diyanet'e götürdük teslim ettik.
Cezaevinde de yatmışsın bunun için.
Müge abla ben cezaevinde yattım, ben kavgada yattım cezaevinde. Ben bu arkadaş kim? Ben bu adamı tanımıyorum ki. Bana niye diyemiyor ki sen nerede oturuyor diyemem, bana cevap vermiyor. Beni tanıyor da ben hiç camide durmadım ki bacım.
Camiden bahset.
Camiye giderim ben. Gel, burada da giderim ben camiye. Giderim namazımı kılar çıkar giderim.
O demiyor. Muhtar ya, ben de zaten Fahri imamdım. Yaz aylarıydı, yardım etsin diye getirdi onu bize diyor.
Yok abla ben bilmiyorum ki zaten. Bak bunlar, hayır abla bunlar onların tarafından.
Ben diyeyim karıştırdınız mı Kemal Bey?
Yok Müge Hanım, Yadigar Kepçeci, Çaycumalı biliyorum.
Sen nereden tanıyorsun beni?
Çaycumalı mısın sen? Yadigar Bey, Çaycumalı mısın sen?
Yok.
Nerelisin?
Perşembeliyim ben.
<laughs>
Çaycuma'dan.
Sen nerede tanıyorsun beni? Bana onu söylesene.
Tanıyorum. Hatta
Kaç sene önce sen beni nerede gördün?
ismini mahkemede öğrendik bunu.
Tamam da sen beni nerede gördün?
Müge Hanım.
Nerede? Nerede? Bana bunu gördüğün yeri söyler misin?
Lan bir hafta beraber, bir ay beraber hocalık yaptık biliyorum.
Nerede?
Ertuğrul Gazi Irmak Ulus Merkez Camisi'nde.
Ulus Merkez Camisi nerede?
Hatta Şahin Demir'in 100 dolarını dolandırdım.
Yok ya.
100 dolarını aldım yemedi. Adam rahmetli oldu şimdi bak.
Rahmetli olursa ben ne yapayım oğlum? Ben buradan gideli 22 sene olmuş. 22-23 sene oldu ben buradan gideli. 23 seneden beri, bak 23 seneden beri ben Silivri'de oturuyorum.
Ya rahmetli oldu. Ya arkadaşım işte böyle ben olanları söylüyorum.
Arkadaşım arkadaşım değil. Ben tanımadığım yere benim hakkımda şey yapma. Tamam mı? Benim hakkımda kimse kimse
Ne zaman oldu bu olay?
Yok tanıyorum.
dolandırıcılık hakkında şey yapma.
Kemal Bey, bu olay ne zaman oldu?
Aşağı yukarı 15 sene falan oluyor Müge Hanım.
Yalan konuşuyor abla ya. 15 sene ben oradaydım ya.
14 sene. Ha?
Evet, bizi
Silivri'deyim ben o zaman. Ayşe'den arayalım Silivri'deki arkadaşları.
Yalnız şey çok komik değil mi ya? Cuma namazını kıldırsın, hoca olup olmadığını anlayalım yani.
Yok abla yalan konuşuyor ya. Vallahi yalan konuşuyor. Ben çünkü 14 sene önce bak ablacığım bak yine söylüyorum bak ben 14 sene önce Silivri'deydim.
Ama tanır şimdi seni cami cemaati falan arar.
İstersen ararsın, çalıştığım yerde arayabiliriz. 14 sene önce çünkü orada oturuyordum. Yok yani yalan.
E kim yalan söyleyecek seninle ilgili böyle ya?
O yalan vallahi abla. Ben çünkü bak bir kere Ertuğrul Gazi Camisi nerede onu ben bilmiyorum bir.
He? Nerede bu cami?
Ulus Merkez Camisi Pentik, Ertuğrul Gazi Mahallesi'nde.
Pendik'te.
Orası neresi?
Pendik diyor, Pendik.
Abla Pendik'te öyle bir cami yok ki.
Bu önce bu taraftaydı, o ne zaman geçmiş karşıya?
O zaman Pendik'i biliyorsunuz iyi. Öyle bir cami yok dediğinize göre Pendik'i iyi biliyorsun.
Abi bak tamam bak ben hayır ben böyle zaten her gün Pendik'teyim iki gün. Bu hani ondan beri hep ben burada Pendik'teyim. Çünkü hurdacı adam her tarafı dolaşıyor. Hani ben dolaştığım yer Kabakpınar civarı.
Demek ki bildiğiniz bir yerden
Gülüm.
Tamam, siz
Hayır.
bahsediyor.
böyle bir şeyleri siz böyle yapmasanız da şikayet edildiniz mi hiç?
Yok abla. Yok abla.
14 yıl evvel.
Yok. Yok yalan.
E şikayet ettik diyor.
Abla yalan konuşuyor. Ben çünkü öyle birini tanımıyorum.
E peki iyi de siz ne diye şikayet ettiniz? Bu bizi hoca diye kandırdı diye mi şikayet ettiniz?
Aynen. 1,5 ay falan yattı Müge Hanım bu.
He.
Hapiste yattı.
Ama ne diye yattı?
La yalan konuşmayın ya. Ben
Dolandırıcılıktan öyle şey yaptığı için.
Sahte imamlık durumundan da yatmış olması lazım.
yok ben bu yalan hocam işte.
Aynen kadrolu imam diye geldi zaten.
Kadrolu
Yalan konuşmayın
Avukat
imam diye
işte.
Bey.
geldi diyor.
Ha?
Kadrolu imamım diye geldi diyor. Sonra biz bunun anladık hoca.
Yok abla yok. Yalan.
İşte sahte olduğu meydana çıkınca esas oradan ceza almıştır.
He, o yüzden yattı diyor.
Yok abla.
E vardır o zaman onun kayıtları.
Varsa çıkarsın abla.
Aa ben ama Silivri'de yattığım evrakların hepsini getirebilirim.
Hı.
Silivri'de cezaevinde yattım ben, kavgadan yattım. Ha Silivri'de evraklarım. Ben denetim olaraktan dışarı çıktım.
Sen zaten her şeyi topluyorum. Ama benim anladığım kadarıyla sen kendi lehine olanları topluyorsun, aleyhine olanları hatırlamıyorsun.
Hayır. Hayır.
Şey, ne adamı hatırlıyorsun ne... E sen benim söylediğimi de yalanladığın için.
Yalanlamadım ki abla.
Yalanladın, aramadım dedin. Önce dedin ki aramadım ben sizi dedin. Sonra dedin ki 4 bilezik değil 3 bilezik dedin.
Abla daha önce aradığımda, bak sen dedin ya, ben aradım ama bana hiçbir şey cevap vermedi.
Hı.
Buradan biz sen döneceğiz dedi, kapattılar. Ben daha hiçbir şey söylemedim.
Ben açıkçası böyle karısını sevgilisini arayan adamları ben çıkartmıyorum yayına.
Ondan sonra bana dün,
Bana ne, ondan sonra bulacaksınız kadına bir şey yapacaksınız. Bana ne, beni hiç ilgilendirmiyor yani. Kendi annesi ablası gelmeyen hiçbir kadını ben aramıyorum. Fakat senin işin enteresan. Sonra yani öteki ilk eşin içinde böyle bu çamaşır suyunu falan anlatınca dedim ki ne bu ayak dedim yani, bir gelsin bir bakalım dedim yani.
evet.
Bir şey var da bu işte. Ben anlamadım. Ha, sende bir şey var.
Yok abla, ben hiçbir şey yok.
Var. Bak şimdi insan öyle beraber olduğu kadını oraya buraya anlatmaz yani. Hani gidip bu kahvede anlatman gibi bir şey değil ki. Sen ajansı çağırıp ajansa kadının reklamını yapıyorsun. Kaç çocuğunuz var senin ilk eşinle? 4 tane.
Evet.
E tamam yani insan 4 çocuğunun annesini kardeşim böyle reklam eder mi ortalığa? Etmez.
Şimdi abla pekala öyle de dört çocuğun annesi reklam yapılmaz da burada herkes evli. Hangi insan gider de eşinin üzerine, eşin haberi yokken eşinin kimliğini alıp da hastaneye getirip de orada başkasının resmini koyup da orada rapor çıkartmak kimin aklına gelir abla?
Sizin dahliniz olmasa eşiniz bunu yapmaz.
Benim haberim yok.
Vallahi kardeşim o zaman çoluğuna çocuğuna bakmıyordun, kadın da bir şey yapmıyor. Niye sen o zaman verseydin paralarını, nafakalarını, kadın da böyle bir şeye girişmezdi. Ayrıca kadın bunu nasıl yapsın? Seninle ilgili bu rapor çıktığı zaman hem ben şoförüm diyorsun. E seninle ilgili böyle bir rapor çıktığı zaman sen şoförlük yapamayacaksın.
Yapamıyorum zaten şu anda abla.
Niye?
Ehliyetmen.
Ehliyeti nerede?
Ehliyet de devlette aldı.
Neden? Neden aldın?
Gözlerden dolayı aldı.
Yani görüyorum.
Gözlerin kör diye aldı ehliyetleri.
Hani görüyorum dedin ya bana.
Ha, görüyorum. Ama şimdi tekrar şeye girmem lazımmış. İtiraz ettim raporu ben. Ha, rapor yüzünden.
Rapor çıktı yani.
Tabii raporun yüzünden iptal oldu ehliyetim benim. Ha şimdi ben gene ehliyet alacağım. Gideceğim gene tekrar aynı itiraz ettim ben dilekçeyi. Hala Ankara'dan geldi. Muayene ettiler beni. Dedim böyle böyle, ben dedim bir şeyim yok, iyiyim. Ondan sonra tekrar
Ankara'dan kim geldi muayene etti sizi?
Sen pandemiden dolayı hurdacılık yap...
şeye çağırdılar hocam beni. Bakırköy'de bir yere oraya çağırdılar hocam.
Yadigar Bey, sen pandemiden dolayı hurdacılık yapıyorum demedin mi az önce?
Efendim. Evet.
E şimdi de diyorsun ki ehliyetimi aldılar diyorsun, ondan dolayı yapamıyorum diyorsun. Hangisi?
Abla pandemiden önce bak ben çalışıyordum yine.
He.
Anladın mı demek istedim?
İyi de bu kadınlar röportaj ne zaman, bu ajansla yapılan röportaj ne zamana ait? Hangi tarih arkadaşlar?
O,
He?
25 Temmuz 2019'da bu röportajı yapmışsın.
2019. Bilmiyorum evde şeyde bu adım.
Ya canım işte arkadaşlar bakıyorlar. Sen bunu 25 Temmuz 2019'da yapmışsın.
Ha, bilmiyorum abla şimdi bak mesela hani ben doğruysa doğru, yalansa yalan yani ben bilmiyorum.
E tamam da o zaman bu rapordan dolayı içki falandan almıştır demek devlet senin. Alkollü mü yakalandın?
Yok abla ben alkol hiç kullanmadım.
Ya iyi de bundan dolayı almış olsa zaten hani pandemi ondan sonra pandemiden dolayı hurdacılık yapmıyorum doğru çıkmayacak.
Abla şimdi bak pandemiden dolayı orada biz hiçbir yere gidemedik. Gidemediğimiz için hazır olan paramı yedim ben. Ondan sonra işte Yeliz'le beraber tuttuk Esenyurt'a geldik. Esenyurt'ta gelirken de hani ben bazı şeyleri konuşmak istemiyorum. Ben bir şeyim vardı onu sattım.
Sen bu kadına ne yaptın yani? Bu kadın niye yok ortada böyle kaçıyor?
Bilmiyorum abla. Bu kendi kendine bu gidiyor, geliyor, gidiyor, geliyor. Hani bu B yaptı bunu yani.
E madem o kadar yani psikolojisinin iyi olmadığını düşünüyorsun ki hoş bence sen kendine de baktırmalısın. Ya şu eşlerinizi psikiyatriste götürdüğünüz zaman yan odadan da kendinize bir randevu alın. Ona baktırırken bence kendinize de baktırın.
E baktırıyoruz.
Acaba beraber olduğunuz kadınları mı çıldırtıyorsunuz kısmına da bence bazı erkeklerin bakması gerekiyor. Böyle buraya gelip böyle ben onu götürdüm psikiyatriste, ben onu götürdüm psikiyatriste.
Abla.
Niye götürüyorsun? Kadına ne yapıyorsun da kadın psikiyatristlik oluyor?
Abla bu zaten bak benim yanıma geldiğinde inan Allah'a hayır.
Almasaydın zorla mı verdiler? Silah mı dayadılar başına? Almasaydın evine.
Hayır abla ben de zorla gel demedim ki. Gelmeseymiş.
Madem baktın kadın rahatsız almasaydın yanına.
O oradan kaçtı geldi benim yanıma. Benim yanıma geldiğinde vücut aynı benim bunun gibiydi abla simsiyahtı.
Ha? Niye?
Dövmüşler.
E tamam sen niye aldın evine kardeşim?
Evlenmek için geldi benim yanıma.
Sen Hilal-i Ahmer Cemiyeti Başkanı falan mısın yani? Hoş o bir öyle yanına alma.
Yo.
Sen niye alıyorsun?
Ben de bekarım, o da bekar. Dedi ki böyle böyle. Baktım ben bunların da depik izleri var. Her tarafında bir iz vardı.
E tamam kim onu tepiklemiş?
Eşi tek şey yapmış, tepmiş. Eşi de madde bağımlısı. Ayrılıyor eşi madde bağımlısı.
Hı.
Çocuklar da
Çocuklar için bilmiyorum ben.
Ben bildiğim için ben bazı şeyler açıklamak istemiyorum dedim abla.
E tamam da kadın niye gitti o zaman yani?
Abla bilmiyorum. Bu gidiyor, geliyor.
Bence kadın seni terk ediyor. Sen de kadını biz bir şekilde arayalım diye işte dolandırdı beni. Yani haberi bizim adımıza şey yapıyorsun hani böyle işte 100 bin lirasını da aldı gitti falan seni davet edelim konuş diye.
Hayır, hayır, hayır. Abla ben 100 bin lirada falan parasına puluna değilim.
Aa öyle mi?
Bak yine de değilim bak. Ben parasına puluna değilim.
Peki bak Burcu Hanım arıyor bizi. Burcu Hanım günaydın.
Günaydın Müge Hanım.
Hoş geldiniz yayınımıza buyurun.
Hayırlı yayınlar.
Teşekkür ediyorum.
Müge Hanım benim bir ihbarım olacak ama şöyle söyleyeyim. Ben bu hanımefendiyi Silivri'de ben 2 senedir oturuyorum. Her sahile inmemde bu kadın para dileniyordu. Kafeler tarafında, sahildeki kafelerin olduğu bölümde.
Buyurun. Buyurun abla.
Seninle beraberken 2 senedir diyor.
Hayır, benden önce değil.
Ha.
2 senedir ben burada oturuyorum. Silivri'ye ben geleli 2 sene oldu. 2 senedir ben sahil kısmında bu kadını para dilenirken görüyorum.
Evet.
Bu kadın benim dikkatimi şöyle çekti. Ben eşime de aynı şekilde konuşuyordum. Hemen ben bu kadını gördüğümde elinde tütün mamülü vardı. Dilenen bir insan neden bunu kullanır diye düşündüm. Biz iki de bir eşimle böyle konuşuyorduk. O yüzden benim aklıma takıldı. Hani bu kadını o yüzden unutamadım. En son 10 gün önce gördüm.
Nerede gördün abla?
Silivri sahilde.
Tamam işte o 10 gün önce gördüğün abla cuma günüydü değil mi?
Ben hafta sonları çıkıyorum genelde kış olduğu için ama hafta içi gittiğim zaman da yazın her gün oradaydı kadın.
Bak onu bilmiyorum bak ben sana dedim.
E kadın seninle beraber siz nerede?
Hayır evet ben de oturuyorum abla.
Pendik'te yaşamıyor musunuz? Pendik, ben Anadolu yakasını bilmem ama Pendik uzak bir yer
10 gün önce bak ben sana dedim ya.
Uzak
buraya.
Cuma günü kaçtı?
uzak tabii ki. Pendik, Kartal.
Pendik, Kartal.
Tabii ki yani.
Otobüs şeyleri.
Bak.
Tabii tabii.
Pendik, Kartal nere? Silivri nere be?
Abla o gider. Onu kafaya geldim.
E sen de...
Bilmiyorum valla. Onda bir rahatsızlık var işte. Bir bakıyorum burada. Ondan sonra bir arıyorum. Bak telefonu hiç yapamaz o. Buradan biniyor metrobüse veyahut da bir şeye. Doğru gidiyor.
Pendik'ten Silivri'ye metro mu var?
Niye şeye kadar gidiyor? TİAP'a kadar gidiyor abla.
Nereye gidiyor?
TİAP'a kadar. Beylikdüzü TİAP tabii.
Öyle mi?
TÜYAP'a kadar gidiyor.
Ha, iyi, TÜYAP.
TİAP'a kadar gidiyor.
Beylikdüzü'ne kadar gidiyor.
Oradan bine arabaya 10 dakika sonra zaten oradasın.
TÜYAP'tan 10 dakika değil ya, saatlerce yol orası da.
Yok abla 2 saatlik yok.
Hayır tamam orada dileniyor, parayı da sana getiriyor o zaman.
Hayır abla benim dilendiğin haberim yok ki.
Ama hanımefendi siz her gün görüyorum diyordunuz yazın değil mi?
Vallahi yok.
Evet evet, yazın her gün görüyordum. Bu kadın gece geç saatlere kadar sahilde para dileniyor.
Ne zaman?
Her gün, yazın her gün oralardaydı. En son 10 gün önce yine gördüm, yine aynı şekilde para dileniyordu.
Ha, bu... Bir dakika. Bir dakika abla. Bu yaz mı oradaydı?
Evet.
Bu yaz.
10 gün
Evet.
Yemin edebilir misin sen bu yaz benim Yeliz'de orada olduğuna?
öncesine kadar diyor ya.
Evet, yemin edebilirim çünkü ben her gün görüyordum. Ben her gün sahile iniyorum.
Lan bacım ben zaten Pendik'te oturuyorum.
Özel bir çocuğum var.
Pendik'teki eşim benim, benim yanımda olan eşim. Ta Silivri'de ne iş var?
Abicim onu sen bileceksin. Ben onu her gün
Abicim
Ona sen cevap ver.
görüyordum.
bak, abicim bak bir yalanı konuş da bu kadar konuşma.
Ya niye yalan söylesin hanımefendi ya?
Ya niye yalan söylesin kadın ya? Kadın Silivri'de yaşayan yazlıkta bir kadın niye yalan söylesin?
Allah Allah.
Ablacığım bak ben sana ne diyorum? Ben Silivri'den bu tarafa geleli tamam mı? Yaklaşık 6-7 ay, 7-8 ay orada oturdum. 8-9 ay da burada oluyor. Ben çünkü benim eşim buradaydı.
E tamam işte eğer oraya da gece gidip dileniyorsa demek ki o parayı da sen yiyorsun olur.
Yok abla vallahi bana para getirmeye bak.
E ne yapıyor paraları?
Bilmiyorum abla. Ben sana ne dedim bak. Benim çalıştığım paraları ben getirip ona veriyorum. O da
İyi de bu kadar akli dengesi yerinde olmayan bir kadına sen nasıl çalıştığın mesela 90 bin liranı emanet edebilirsin?
ne yapayım abla?
Olur mu canım öyle şey? Banka denen bir şey var. Sen erkek değil misin? Koy cebine nereye koyuyorsa.
Abla ben bankaya para yatıramıyorum işte.
Niye?
Bazı nedenlerim var yatıramıyorum.
Ha borcun var. E tamam o zaman evde bir yere koyarsın.
He. E tamam işte evde sen şimdi eşin sana para götürdüğü zaman bugün ne kazanmış? 500, 400, 500. Saat tarihe ver ya. Sen de Allah bereket versin. Buraya koy.
Vallahi sana bir şey söyleyeyim mi? Hiç öyle erkekler de bütün kazandıklarını gelip de veren karısına kaç kişi vardır bilmiyorum.
Ya ben veririm abla.
Çok az o.
Ben veririm abla.
E sen veriyorsun da kadın eğer akıllı başlı bir kadınsa ver.
Ben
Az önce diyorsun ki akıllı değil, niye o zaman veresin?
Abla aklında bir şey etmiyor. Bak ben sana dedim. Ondan sonra şimdi işte
Aklında şey etmedim diyorsun. Az önce dedin ya kadın aklı yok biniyor.
abla kendine maaşı var zaten bunun. Ben sana anlattım ya, maaşı var bunun.
Ha?
Babasından yetim maaşı alıyor. Anladın mı?
Allah sana çok şükür kardeşim, ben senin söylediğini söylüyorum. Ben tanımıyorum ki Yeliz'i. Sen az önce bu kadını bize öyle bir anlattın ki sanki kadının aklı yok, sokaklarda dolanıyor.
Yok abla yok, o kadar değil ya.
O kadar.
Duvarlarla konuşuyor dedi.
Evet, eve geldiğim zaman duvarlarla konuşuyor abi.
Tamam.
Belki senden şikayet ediyordur. Ben de mesela böyle birine artık çok kızdığım zaman Allah'ım diyorum onun yanında yani. Hani nereye düştük?
Yok o değil abi, öyle değil şimdi. O oturuyor böyle konuşuyor, başlıyor kendi kendine ağlama başlıyor. Çocuklar aklına geliyormuş. Ondan ağlıyorum dedi.
Tamam çocukları aklına geliyor. Bir şarkı duyup ağlamak da <laughs> bana soruyor kolay mı?
Yani 4 tane çocuğu var. Kolay mı yani?
Ya kardeşim sen dedin sen. Sen dedin bu kadının aklı yerine değil.
E tamam ben diyorum.
Niye kazandığın parayı o zaman ona veriyordu?
E ne yapayım abla?
Ay ya gerçekten ama bana da günah ya. Yani az sonra buraya bir beyefendinin daha gelmesini bekliyorum. Yolda gelemedi. O da mesela başka bir cins. Gerçekten. Bir şey olmuş size. Yediğinize içtiğinize dikkat edin. Vallahi bak hani az mı yiyeceksiniz çok mu bir spor falan ha?
Ben vallahi yediğim içtiğime çok dikkat ediyorum abla. Yediğim içtiğime çok güzel dikkat ederim.
Vallahi abi şimdi senin bu anlattıkların ama.
Artı bak benim eşim hani öyle her şeyi yemez. Tavuk öldür yemez. Tavuk etini hayatta yemez. Yemez.
Müge Hanım'ın söylediği o değil zaten sana söyledi.
Tabii öyle sokaklarda dilendirirsen tabii.
Yok abla, dilenme yok, dilenme yok.
Ondan sonra işte vardı ya bizim burada bir tane paramız yok döner ekmek yiyoruz.
Dilenme yok abla.
İşte o zaman yersin sen.
Yok abla, vallahi yok. Yalan konuşuyor çünkü.
Haydan gelen huya gider.
Yok abla.
atv YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.